Herkese merhaba, ben Ece. Watsons Sürpriz Buluşma Ekstra'da bugün ben varım. Aveeno ile yulaf hakkında biraz konuşup çok tatlı bir tarif yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Aveeno Rahatlatıcı Bakım serisiyle başlayacağız. İlk önce Aveeno losyonu kullanacağım. Kuru, hassas bir cildiniz varsa aslında bu nemlendirici tam olarak sizler için. altmış saniyede rahatlama, yetmiş iki saate kadar da nemlendirme sağlıyor. İster duştan çıktıktan sonra, ister gün içinde gönül rahatlığıyla cildinizi nemlendirip o kuru, kızarık görüntüden kurtulabilirsiniz. Bu serinin içerisinde üçlü yulaf kompleksi var. Yani cildinizi neme doyuruyor. Asla yapış yapış bir his yok. Gördüğünüz üzere anında cildim emdi. Şimdi ise ikinci adımım Aveeno nemlendirici yağa geçiyorum. Bunun kokusu gerçekten harika. Losyondan sonra uygulayabilirsiniz. Cildinizi gün içinde parlatıyor ve bir hafta kullanımında ise yumuşak bir cilt görünümü sağlıyor. Ben genellikle duştan sonra losyonumu uyguladıktan sonra bu ürünü kullanmayı çok seviyorum. Bu vücut yağı aynı zamanda yüzde doksan sekiz doğal bileşenlerden oluşuyor. Ben genellikle losyonumun üzerine sürmeyi daha çok seviyorum. Nemlendirme adımını tamamlamış gibi hissediyorum. Ve anında parlak bir cilde kavuşuyorum. Vücudumuzu güzelce nemlendirdik. E, elleri unutalım mı? Şimdi ise üçüncü adıma geçiyoruz. Aveeno'nun bakım el kremine. Bu el kremi cilt bariyerinizi güçlendiriyor ve aynı zamanda küçük boyutta olduğu için de çantanıza atıp gün içinde istediğiniz gibi ellerinizi nemlendirebilirsiniz. Aynı zamanda ufak kazalar sonucu ya da ufak çatlaklar oluştuğunda ellerinize onarıcı bir etkisi de sağlıyor bu el kremi. Kendisi benim çantamdan ayrılmayan minik bir yardımcım gibi. <laughs> Şimdi cildimizi yulafla besledik. Sırada ise kendimizi beslemek var. Bunun için çok güzel bir tarifimiz var. Hazırsanız başlayalım. İlk önce eldivenlerimi takıyorum. Ben biraz bol muz kullanacağım. En önemlisi yulaf. Yulafı da içine katıyorum. Göz kararı istediğiniz kadar katabilirsiniz. Damla çikolatalarımız ve biraz da kakao. Şimdi ise yapmamız gereken tek şey güzelce yoğurmak. Şimdi ise bu karışımımızı güzelce top haline getireceğiz. Ve çok tatlı yulaf toplarımız oldu. Buzdolabında biraz bekletip istediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Yulafın iyiliğiyle dermatologlar tarafından hassas ciltler için geliştirilmiş Aveeno'yu kullanmayı unutmayın. Ben severek kullanıyorum. Videonun da sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Watsons Türkiye kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.